Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yeni kanalımda ilk videom olacak. Agar.io oynayacağım. Nickimi giriyorum. Harun Game koyacağım. Bir de buradan bunu açacağım. 34 puanda başladım. Hedefim leaderboard'a falan girmek. Birinci olmak değil şu an. Şu an çok arkadaş oluyorlar herkes. Sonra onlar birinci oluyor. Yani bize hiçbir şey kalmıyor. Şimdi şu adama bana bölünecek. Neyse, bölünmedi. Profil. Neyse. Bu benim ilk videom olacak. Bu kanalda oyun videoları çekeceğim. Ondan sonra belki videolar nasıl indirilir, nasıl yapılır öyle videolar da çekebilirim. Şimdi 121 puandayım. Ekranda da gözüküyor. Şunlar arkadaş galiba. Evet, bunlar arkadaş. 140'lardayım şu an. Büyüyemeyeceğim galiba. Nedense çok fazla yem yok. Bazen çok fazla yem oluyor. O yemleri yiyerek de leaderboard'a giriyorsunuz bazen. Tamam, CTRL V'ye basalım da ekran kapansın. Tamam, biliyoruz biliyoruz değil mi? Şu kadar direkt içime girdi. Şu Allah sor. Önümde olmasa şunu atlayacaktım da. İyi atladım ha. Oy. Adam ne buydu be. Bir kere daha bölüm bendesin canım. Canım değilsin. Bir kere daha bölüm bendesin. 240 puanım şu an. Şu adam üstteki geliyor. Kasap gibi geliyor. Yanında da var. Şu an herkes geliyor üstümüze. Niye bıraktın ki? Gitseydin sen. Aha, hadi hadi gel içime. Gel hadi, hissetme. Allah belanı versin. Şu adam geliyor. Ondan korktum. Salaksın. Adam öldü. Aha sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Ahmet sen gel, Ahmet, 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 Ahmet. Şu parçanı bana ver lütfen. Allah belanı versin lan, öldüm. Fail olduk. Türkiye serverındayım. Birinci de küfürlü 1002 var. Neyse geçin onu. Bu video çok uzun olmayacak tahminlerime göre. Kısa bir video çekmeyi düşünüyorum. Yaklaşık 9-10 dakika. İlk videom olduğu için belki sonralarda 20-25 dakika falan olur. Bilmiyorum şu an.
Şu an 100 puanlardayım. Bakalım sesim kaydoluyor mu? Sesim acaba kaydoluyor mu? Evet, sesim kaydoluyor. Yozgatlı yemek. Neyse. Evet, şehirlerime nasıl katılıyorum zaten bölünmez. Şu adam da bana bölünmezse iyi olacak. İşte bölünürse arkadaki onu yiyecek diye kaçıyor. Hedefim leaderboard'a girmek. Önceden bir video daha çektim. 9.luğa geldim ama sesim kaydolmamış. İşte tekrar çekiyorum şimdi videoyu. Saat de 17 5 5.30 olmuş. Bakın belki de şunun arkadaşı var. Büyük bir ihtimal arkadaşı var. Diyeceğim yokmuş. Galiba öyle gözüküyor. Kaç kome kam. Tamam, kam 3. Ben o kadar büyüyebileceğimi sanmıyorum. Ama şansımızı deneyeceğiz yani. İlk bir 5'e falan gelebilirsek iyi. Zor ama gelirsek iyi. Yani koca kocaman adamlar var. Bize bak, bezelye gibiyiz. Tamam oğlum sen bittin. Ay lay mı? Ay lay. Şaka yaptım, ismini. Hepimiz oluyoruz. Bu benim ilk videom. Bu kanalı da yeni açtım. Şu an aha. Haydi. Haydi senin yüzünden öldüm lan. Ölmedim de. Yani senin yüzünden gitti. Adam yüzünden bittik ya. Şimdi şu Eda bana atlasa Harun biter. Aa abi ya bu ne ya? Yok abi olmuyor. Millet affetmiyor be. Neyse. Aa yanından alın lan. Ne haber? Oo yedim. Jukebox diye kaptım. Görselim son değilmiş. Sivas diye gözükmüş. He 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 I A. Sen ne yapıyorsun canım? Bana atmak istedin. Eyvallah. Ama o adam AFK. Adam AFK. Diğer adam coştu. Yemedi. Geri zekalı. Mal ya. Neyse en azından iyi bir parçaydı lan oradan büyük. Kam gelse onu yese biter işte. Adam coşacak. Adam rahat birinci olacak.
Canım sıkılıyor ya. Yemeyin abi işte, yemeyin beni ya, yemeyin ya. Abi diğer videoda neden sesim kaydolmadı ya? Keşke paylaşsaydım. Yani yükleseydim. Daha iyiydi be. Şu domuz bile beni yiyecek şu an. Şunları ben alayım da. Ben ondan sonra zaten büyüksün sen. Bir şey olmaz iki parçadan. Nasıl yiyemiyorum ya? Al işte hepsi Ahmet Aga'ya gitti ya. Tamam Ahmet Aga yiyordu. Tamam kral gel, kral gel. Kral gel ya, şu parçanı yiyeyim Allah aşkına. Abi onu yedirtmiyor ya. Abi beni mi dolandırıyorsun oğlum sen? Beni gezdiriyor ya. Yok. Abi. Salak işte ya. Allah mal ya, bana yedirmedi ya. Adam inat etti lan bana yedirmemek için. Adam beni pazara çarşıya yolladı. Şunu yerim yani. Şunu yerim. Yerim arkadaş, artık kaçırmam hiçbir şeyi. Ne görürsem yiyeceğim arkadaş. Video şu an kasmıyor yani, oyunum kasmıyor. İyi. Yani çekiyor. Videodayım şu an. Tamam dayı sen bendesin. Hop, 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 hop. Allah belanızı versin, Allah Allah. Allah hepinizin belasını verecek. Atlıyorum dayı. Atlıyorum dayı. Atladım dayı. Allah belanı versin. Çok ucuz yırttık lan. PewDiePie. Abi adam 4 milyon euro kazanmış lan YouTube'dan. Ne yapar oğlum 4 milyon euro. Euro mu dolar mı ne kazanmış öyle bir şey. Pasa, paşa. Biri şekil şukurla nickler koyuyor lan. Bize bak. Allah vatan aşkı, vatan aşkı. Yeme işte ya. Ya git Joker'i ye ya. Joker benim 5 katım, 10 katım ya. Senin arkadaş onu yer diyor. Patlayacağım sandım lan. İşte patlayacağım sandım. Sonra girince büyük olduğunu fark ettim. Bakalım video kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Arkadaşlar ben de bu videoyu şimdi kapatacağım. Tamam ya beni yiyecek galiba, yemedi. Siyah mı diye okunuyor lan bu? Evet siyah diye okunuyor herhalde. Harun öler. Öler. Hala yaşıyorum. Hala iki parçayım ve hayattayım. La, öldüm ya. Neyse arkadaşlar, bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. İyi günler.